Evet, Rahman Altın. Hollywood'un Türk dahi bestecisi.
Estağfurullah efendim.
Öyle diyorlar.
Çalışıyoruz.
Öyle diyorlar, ben demiyorum. Öyle diyorlar Amerika'da.
Diyorlar.
Öyle mi? Biraz anlatır mısınız kendinizi?
Ee, <clears throat> şöyle, e, biz Türkler aslında çok çalışkanız.
Neden öyle diyorlar?
Yani burada her şey çok hızlı. Ee, belki de iyi planlama yapmayı yeni yeni öğrendiğimiz için. Ee, orada mesela Los Angeles'taki birçok benim meslektaşıma göre ben daha seri, hızlı, hafta sonu, gece yarısı çalışmaya alışığım. Onlar tabii ilk başta buna çok şaşırmışlardı. O mesela ilginç geldi onlara. Ee, onun dışında e, belki onun için diyorlardır öyle şey diye, ilginç sıyrılmışımdır. Onun dışında ben e, çok küçük yaştan müziğe başladım. Ailenin içinde. Ondan sonra e, operacı oldum konservatuvarda. E, sonra operaya girdim ve baktım ki film müziği ve medya için müzik yapmak benim için çok önemli. İlk önce Ankara'dan İstanbul'a, İstanbul'dan Los Angeles'a taşınarak böyle bir hayat içinde koşturuyoruz.
Los Angeles'a gidiş hikayen de gerçekten çok güzel bir tesadüf. Ondan da bahseder misin?
Tabii ki şöyle oldu. Ben iki bin bir yılında bir o sırada İstanbul'daydım ve film müziğini anlatmaya çalışıyordum. Bütün yapımcılara, yönetmenlere ne kadar büyük bir sektör olduğunu. Türkiye'de o yıllarda yedi film yapılıyordu iki bin yılındaki rakam ve üçünün müziği vardı, dördününki yoktu. Ee, ki halbuki altmışlarda yetmişlerde Türkiye'de, özellikle İstanbul'da film müziği orkestralarımız bile varmış.
Hı hı.
Ee, o esnada ben film müziğinin işte ne kadar uzun bir sektör olduğunu, çok uzun yıllardır var olan, e, nasıl filmler için önemli olduğunu anlatmaya çalışırken bir workshop'tan haberim oldu. Bu workshop, e, twentieth Century Fox büyük stüdyosunu ve bizdeki MESAM ve M S G gibi bir kuruluş olan ASCAP'ın düzenlediği bir workshop olduğunu öğrendim. Dünyadan on tane film müziği bestecisini seçiyorlar, kariyerlerinde ilerlemiş olanları. E, ve onlara yüz elli milyon dolarlık bir filmin müziklerini silip emanet ediyorlar. Onu Hollywood'daki en iyi orkestraya siz kendiniz çaldırıyorsunuz, şef olarak yönetiyorsunuz bir beste yapıp. E, ben onu tüm dünyadan işte bu seçilen on besteciden biri olarak seçilip davet edildim. E, orası bir workshop'tı, bir yarışma değildi ama ben orada unofficial böyle birinci oldum. Ki şöyle en sonunda bir sürü film e, teklifleri aldım. Ve Los Angeles'ta kariyerim öylece başladı. Onu takip eden yıllarda e, bu Amerika'nın beyin göçünün bir yasası vardır. E, olağanüstü yetenek vizesi diye. E, ona başvurup e, olağanüstü yetenekten green card alıp orada e, çalışmaya başladım. E, müzik yapmaya başladım. Ama buradaki işlerimi de bırakmadım. Dolayısıyla e, çok sık gidip gelen bir hayatım oldu. E, havada geçti neredeyse uçaklarda. <laughs> E, şöyle ki oradaki müşterilerim İstanbul'a geldiğimi anlamıyordu. İstanbul'daki müşterilerim Los Angeles'a gittiğimi anlamıyorlardı.
Öyle gidip gelip iki ülkede
Bravo.
Vallahi.
çalışıyorum.
Bir kere gittim geldim.
Gerçekten bravo.
Pazartesi günü geldim. Hâlâ kendime gelemedim.
Öyle mi? Nereden geldiniz?
New York'tan.
Eyvallah. New York daha iyidir de Los Angeles'tan uçtuğunuzda jet lag çok olursunuz.
Ben ben gidince olmadım. Döndüğümde ya pazartesiden beri kendime gelemiyorum. Yani çok enteresan.
Kolay gelsin.
İş için gittik biz de konser için.
Ama ses etkilenmemiş. Çok.
<laughs> Sağ olun.
<chuckles> Evet, sizin
<laughs>
Evet.
konserler nasıldı merak ediyoruz.
Çok güzeldi.
Nasıldı New York?
Eee, ilk defa Türk Günü'ne şahit oldum ben. Orada, eee, coşkuyla kutlanıyormuş.
Hmm.
Eee, on dördüncü yılıydı New Jersey'deki Türk yürüyüşünün. Onun hem galasında hem de ertesi gün yürüyüşte, eee, sahnedeydim ve ilk defa İstiklal Marşı'nı canlı okuyan benmişim. Hep teypten çalarlarmış Türk yürüyüşünde bayrağımız göndere çekilirken veya sonunda.
Oysa ki bir sürü sanatçılar katılıyordu ona.
Evet ama şey, eee, alışmışlar Amerikan marşında, işte, Türk marşında teypten, hani, verelim falan. Ben dedim canlı okurum. Ya falan dediler. Nasıl, hani, şey olmasın böyle, hani, biz gene de teypten yapalım. Yok yok dedim ben canlı okurum.
Bir dinleyelim mi?
Vallahi varsa dinleyelim.
Var var dinleyelim.
<chuckles>
<chuckles> Merak ettim.
Ama bu
Neyse, İstiklal Marşı dedik, konserin çıktı.
İstiklal Marşı'ndan sonraki konser.
Konserini izledik, olsun.
<chuckles> Evet, güzeldi.
Bayağı bir, nerede, parkta mı oluyor bu?
Bu New Jersey'de, eee, Paterson ve Clifton belediyeleri.
Hmm.
Eee, bu arada ba- başkan yardımcılarımız Türk'müş, onu öğrendim. New York, eee, Büyükelçimiz geldi. E, Türklerimiz orada çok başarılı. New Jersey'de, eee, gerçekten belediye başkanları şey dedi, bizi sırtlıyor, götürüyor Türkler burada dedi. Onlara çok şey borçluyuz. Eee, gerçekten orada Türk bayrağı da marşımız da farklı bir anlam kazanıyormuş, onu gördüm. Eee, Türk yürüyüşünde bayrağı en önde. Eee, yürümek nasip oldu. Teşekkür ediyorum bu arada Selçuk Küçük bizi götürdü Amerika'ya konserlerimiz için. Ondan önce de bir kadınlar matinesi yaptık. O da acayipti.
Başka kimse var mıydı sanatçı?
<chuckles> Güzeldi. Eee, bir ö- gece önce, eee, Karadeniz'le alakalı bir gecemiz gece vardı. Hülya Polat çıktı. Eee, ertesi gün de ben vardım.
Harika. Peki Rahman, müziklerini bestelerken en keyif aldığın film hangisi oldu?
Emm, <clears throat> Valla en en keyif alacağım henüz yapmadığım diyeyim.
A!
Çünkü hepsinden çok keyif alıyorum.
Va- Keyif al.
Hepsi tabii ki benim gerçekten çocuklarım yani yarattığım ve, eee, o filmle bütünleşip benim, eee, daima söylediğim bir şey vardır. O filme ben bürünüyorum. Filmi yaparken onunla birlikte yaşıyorum. Dolayısıyla hepsi birbirinden güzel benim için.
Birkaç tane hızlı sayar mısın? Seyircilerimiz bilmiyor olabilir. Hangi filmleri yaptın? En bilindikleri, Türkiye'de en çok bilinenler.
Eee, Kelebeğin Rüyası Yılmaz Erdoğan'ın, eee, Türkan Şoray'ın Uzaklarda Arama. Eee, Amerika'da, eee, d- uzun metraj yapmadım.
Amerika'dakileri?
Eee, daha çok böyle, emm, marketing, eee, promosyon, eee, fi- şeylerinde bulundum, çalışmalarında. Eee, bu Iron Man, eee, Man of Steel, Superman, Spider-Man, Dark Knight Rises, Batman.
Hı.
Eee, on, bu u- süper kahramanlarla çok haşır neşir olduğum için onlar benim çevremde, enerjim onlara demek ki eriyor. Eee, eee, öyle ama şu anda daha bir heyecanlıyım çünkü yeni albümümü
Yeni albüm.
Ömer abim çıkıyor.
yapıyorum şimdi uzun zamandır üzerinde çalıştığım. on yıllık aşkın süredir üzerinde çalışıyorum. Bir buçuk yıldır da bilfiil prodüksiyondayız.
on yıldır.
Albüm, evet.
Çok farklı bir şey çıkıyor ama yani ilk defa böyle bir şey yapılıyor.
Hmm.
Evet. Bu, e, adı Mürgidil albümümün. Mürgidil, muhabbet kuşları arasındaki gizli aşk dili demek. E, ben size bir şey anlatıyorum ama içinde bir de gizli bilgi veriyorum demek, bir sır veriyorum demek. Üç bölümden oluşuyor. Birinci bölümün adı Miras. İkincisi Epik Masallar. Üçüncüsü Dünyanın Kapıları. Ee, birinci bölüm Miras, e, babamdan kalan bir miras gibi bana, e, ona referansla. Babam benim rahmetli Özer Altın Türk Sanat Müziği sanatçısıydı. Kültür Bakanlığı Devlet Türk Klasik Sanat Müziği Korosu'nun kurucusu ve şefiydi. E, ve e, bütün Türk müziği sanatçılarının en büyük kim varsa aklınıza gelen hepsinin hocasıydı. Hepsi e, bütün şarkılarını bizim evde çalışıp öğrendiler. Babam onları eğitti, öğretti. Dolayısıyla ben Türk müziğiyle iç içe büyüdüm. E, miras e, Türk müziği ağırlıklı. Ta Osmanlı'dan gelen makamlarımız, onların farklı formları ve bunların hepsinin e, derlemeleri değil, yalnız benim yaptığım orijinal besteler. Senfonik, hem senfoni hem de otantik sazlarla. Epik masallar Anadolu'daki bütün ezgiler, her e, yörenin ayrı deyişleri, söyleyişleri gibi düşünün. Yine onlar da özgün bestelerim. Dünyanın Kapıları da benim Amerika'da, Avrupa'da, Uzak Doğu'da tanındığım, ünlü olduğum bu yeni bir tür. Hibrit deniyor, yani elektronik müzik ve orkestranın birleşimi. Bununla ilgili bir çalışma. Ee, otuz tane eser var. iki saatlik bir e, e, çalışma. Bunun bir konseriyle beraber lansmanı yapacağız. Yaz sonu gibi düşünüyoruz.
E, hem Türkiye'den hem dünyadan e, enstrümanlarının ustası e, virtüözlerle çalıştık. E, Türkiye'den e, benim e, nasip oldu. Mesela Erkan Oğur geldi, lütfetti bize, gitarları çaldı, perdesi gitarını çaldı. Daha başka şimdi e, sayamayacağım kırk altı tane Türk enstrümanını kaydettik uzun uzun. Ee, geçen hafta Belçika'daydık. E, Brüksel Filarmoni ile çalıştık. Onları dört gün kaydettim ki e, bilenler bilir, dört gün bir senfoniyi kaydetmek çok büyük bir iş. Bunun için çok ciddi bir hazırlık yaptık öncesinde, aylar süren. Ee, ve bütün bu eserleri şimdi toparlıyoruz. Lord of the Rings üçlemesinden üç tane Grammy alan arkadaşım var benim, John Koerner, o mixlerini yapacak Los Angeles'ta. Ee, bazı dünyadaki önemli e, virtüözlerle şimdi kayıtlar yapacağız. Ee, dolayısıyla böyle bir hummalı bir çalışmadayız. Günde üç saat uyuyarak bütün ekibimiz e, aylardır bir çalışma içerisinde.
Vay. Ne zaman çıkıyor?
Her şey yolunda giderse Temmuz'dan sonra, Temmuz-Ağustos arası.
Şey Amerika'da?
Aynı anda zaten Amerika'da çıkacak.
Aynı anda. Ha, süper.
Orada burada konserimiz olacak inşallah Eylül gibi.
Bir şey söyleyeceğim, yanlış anlamadıysam üç bölümden oluşuyor. Her bölümde otuz şarkı olacak.
Yok, onar. On, on,
Allah şarkı.
Onar şarkı, otuz, toplam otuz şarkı olacak.
evet, evet. Toplam otuz eser, evet. Her biri beşer
Maşallah, süper.
Maşallah çok fazla.
Harika bir proje.
dakika, beş dakika ve beş yedi dakika arası her biri.
Hı hı.
Ee, dolayısıyla böyle.